Selam arkadaşlar, Rust'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Dostlarım, bu serimizin son videosu. Bu videoya geçmeden önceki bölümü izlemek istiyorsanız sağ üstten izleyebilirsiniz. Ve bu aralar yorumlarda çok fazla abi trap base videosu istiyoruz tarzında yorumlar görüyorum. Çok güzel trap base fikirleri var aklımda. Yapabilirsem çok yakında onlar da gelecek. Hatta Rust'ın farklı içeriklerini de çektim. Onlar da yakında yayında olur. Ve şunu fark ettim, 8 videodur 1000 like'ı geçmişiz. Bu videoya da 1000 like gelirse çok mutlu olmuş olurum ve büyük destek vermiş olursunuz. Yorum kısmına video hakkında yorum yaparsanız da çok sevinirim. Daha fazla konuşmadan videoya geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler. Dostlarım, dışarıda ses var. Biri galiba, oğlum neredeyim şaşırdım. Evimin nerede olduğunu şaşırdım. Ha şurada. Biri taş mı kırıyor, odun mu kırıyor, bir şey kırıyor. Bu taraftan geldi ama. Ulan evin nerede olduğunu şaşırmasam. Şu tarafta mıydı? Ha burada yukarıda. Ne kasıyor lan bu? Odun mu kasıyor? Ulan ya. Taşta mıymış? Neyse kardeş, başka yere vurul. Buraya vurulma. Dostlarım şimdi bir tane merdiven, bir de alabildiğim kadar yakıt aldım. Şöyle 300'den fazla var. Gidelim oradaki tepeden mi gideceğiz artık, duvardan mı gireceğiz bilmiyorum. Orayı bir kıralım bakalım. Derken yine roket attılar. Büyük ihtimal aynı base ama gitmeyeceğim ya. Giriş yeri yok çünkü. Hatta belki merdiven atıp girilebilir de. Vallahi kararsız kaldım. Şurada gene seçil atıyorlar. O. Ya şaka mısın ayı ya? Hiç de sıkmak istemiyordum ama yapacak bir şey yok. Ulan orası çalışıyormuş. Ben orası gitti sanmıştım. Şimdi şunu şöyle bir atalım. Alet dolabı bir kapı daha var lan. Boş mu lan bu ev? Fırınlar. Alet dolabı şurada. Tam şuradan ortayı yakalım o zaman. Hadi bismillah. Tamam iyi bari. Diğeri daha fazla gidiyor. Ki öyle olsun. 3 tane attım da yetmeyecek galiba. Bakayım. Bayağı da hızlı gidiyor ha. Oraya bakacağım bu arada. Orada alev makinesi falan çalışıyor. Bakacağım oraya tekrar. 93 kaldı. Böyle bir 70 tane atsak yeter herhalde. Tamam bu yeterli olacaktır. Bir can. O bayağı da sandık var ha. Alet dolabı gene gitti. Şaşırmadık. Kaç canı var bunun? 136. Bence onun yerine buraya atsak. Bu kapı da kırılır. 30. Şöyle daha 10 tane de şuraya atayım. Tamam yeter herhalde. İkisine de yeter. Haydi oğlum kırılın artık. Tamam bu kırıldı. Sen de kırıl. Sen niye kaldın? 2 can. Tamam. Tamam burada bir şey de yokmuş ha. 50 kömür için 50 yakıt harcadık herhalde. 140 burada. İyi, fena değil. Burada bir şey yok. Ha, 24 halat fena değildir. İyidir. Ben hemen çekiç basmak istiyorum. Çekiçle şu merdiveni sokayım bari. Boşa gitmesin. Tamam. Şimdilik. Böyle siz gidin abicim buraya. Hatta hurdayı da buraya koyalım. Merdiveni öğren.
Bunu odunları da şuraya koyalım. Erimeye devam etsin. Hatta bir tazeleyelim. Şuraya koyayım bunları var ya. Tamam, bunu da öğrendik. Setler kısmına da şunu koyalım. Şuraya da bunları koyabiliyorsam koyayım. Burası sülfürler bitmiş burada. Burada ne alemde? Burada da çok az kalmış. Odun varsa koyayım şuraya. Çok az bakalım, şu kadar yeter herhalde. Hatta şunu koyayım da. Buna da şey basarım, merdiven. Oo, adam baksana full metale basmış. İşte aradığım base. Ben de öyle yapsam. Ama tabii evi de biraz da büyütmek lazım ya. Bakalım eve gidince yapacağız bir şeyler. Gene metal kapı. Şu. Bak bu tahta kapı olabilir. Aynen öyle. Gel bakalım kardeş. Seni bir raid diyelim. Hadi bismillah diyelim. Erimiyor değil mi ev? Erimiyor. Bu kadar yeterli olabilir. Oo, aşağıda da varmış bir base. Metal kapı. 3 canı kaldı lan. Bakayım o da tahta mı? O da tahta. Tamam, bu da ona yeter diye düşünüyorum. Bunu bir patlatalım. Şu tarafa doğru da gideceğim biraz sonra. Bakalım o taraflarda da var mı? Ki vardır bence. Şu bir kırılsın. Vallahi çok güzel yanıyor. Kaç? 8 can. 1. Tamam. Abi kapıda. O güzel ev dolu. Buraya 50 tane falan yetiyordu. Baksana nasıl gidiyor. Yatak da kırılacak bir yandan. Bir tane kilit basa durayım. Ben de kapı basarım şimdi. Kaç can? 35, 32. Yetmeyecek galiba. Tamam, bu yeter herhalde ya. Ulan buna kilit atma bari be. Ne uğraştırdın? Yataklar da kırılmadı. 2 yatak mı? Base core. Yani azıcık loot kasaydın iyiydi. Kırılmadı bir de ya. Ha. Bu yeter herhalde. Oo, güzel güzel. Gayet iyi. Tam da böyle sağlam maden çıktı. Ama şu taraflara da bir bakmak istiyorum. Hazır buraya gelmişken. Bayağı da uzaklaştık evden. Base de böyle yarım yamalak kalmış. Garip bir base. Bir yandan canımı da fulleyeyim de. Bu base'in taşları mı erimiş lan? Bana öyle geldi. Fake'leri falan gitmiş bak. Aa, yukarıda bir base var. Oo, burada bayağı base varmış. Bu metal. Tamam, bunu geç. Aa, bu tahta. Kesinlikle raidleyeceğim. Bakayım etrafta başka var mı? Oo, şurada büyük bir şey var. Oraya çok bulaşmadan. Burada da mı vardı lan? Galiba şurada da vardı bir tane base. Kurt kardeş yoluna git. Ses yapma. Hadi bismillah. 80'e yakın attık herhalde, yeter. O yana dursun. Şurada bir base daha var mıydı? Yanlış mı gördüm? Aynen varmış. Kapısına bakarız bir ara. Burası full metal. Bu biraz sıkıntılı. Ne satıyormuş pazarda? Yani çok da önemli bir şey satmıyormuş açıkçası. Bakalım başka var mı? Bir de şurada bir base var. Başka da göremedim. Kaç can kaldı kardeş? 25. Tamam, yeter herhalde o. Peki yakıtımız biraz az kalmış. Yani ya ucu ucuna edecek ya da şurada koşan kurdu bir kessem mi ne yapsam? Vuracak şeyim de yok ya. Hadi bakalım, umarım yeter. Yeter ya, yeter. Ateş bir yakma kardeş be.
Dur bakalım, yetmezse şuradaki kurdu avlarım. Yetmedi mi ya? 24 can. Allah Allah. Ya ben canı fullüyorum, o geri azalıyor. Ben canı fullüyorum, o geri azalıyor. Haydi kardeş kırıl sen de. Naz yapma. Ya alet dolabında da gene kilit var. Okyay mı? Herhalde oraya kırılır. Bayağı attık ama. Ya yine yetmedi ya. 23. 9. 6, 5. Yetti herhalde oraya. Tam tersine attı ama neyse. Bakalım ne verecek alet dolabı bize. Açıl kardeş. Çön artık. Yani. Tabii ki de daha iyisi olabilirdi. Ama olsun. Şu evlere de bakıp sonra evime gideceğim. Zaten yakıtımız 19 yakıt kaldı. Evden bir 500'lük alır gideriz. Ve burada solda 3 tane sülfür varmış lan. Bir tane de burada var 4. Bir tane daha var 5. Oğlum oha maden. Oğlum bu ne? Madenlere bak. Bak şuradan bir başlıyor. Hatta şuradan başlıyor. Bak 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 bak. Sonuna kadar maden. Wow. Madene kimse gelmedi mi lan buraya? Kardeş kapın ne be? Metalmiş. Ha. Adam basmış vallahi metale. Son olarak şuna da bakalım. O da metalse doğru evimize gideriz. Gerçi tahta olsa bile gideceğiz. Aa. Ha, bunu raidlemiştik. Kapısı metal çıkmıştı doğru. Tamam, burada bir şey kalmadı o zaman ya. Seçil basıp aslında bunları raidleyebiliriz. Ama seçili tabii öğrenmemiz lazım. Evde de hurda kalmadı galiba. Bir limana gidip eritsek anca. Gidelim bakalım. Önce eve gidelim. Şu üstümüzü şöyle güzelce bir boşaltalım. Rahatlayalım. Aslında sonra... Aa, bu ev de bizimmiş lan. Burayı da raidlemişiz bak. Aslında bundan sonra bir eritim yapıp bu tezgah birdekileri de bitirebiliriz. Seçil'e falan inebiliriz. Çünkü evde 5-6K barut vardı. Onları bir seçil bassak 15-20 tane basarız herhalde. Şuradaki 4 kare 2 tane 4 kare base var. Hatta biri bir kapı, biri de büyük ihtimal 2 kapıdır. 12-14 seçil'e falan yapıştırırız orayı. Oraya da girebiliriz. Aslında tahta base daha bulsam gireceğim de. Çünkü evde 1500 falan. Hatta rafineriye atsak 3-4K'da şey var. Yakıt var. Onları da kullanmam lazım. Dur bakalım o zaman Seçil'e oynayalım ya. Seçil'i öğrenelim. Ondan sonra hepsini yaparız. Güzel. Oğlum bu sandıklar gene doldu ya. Şuraya boşaltalım bari. Baksana yer kalmadı. Ben git şuraya. Bunları da mı koyamıyoruz? Koyamıyoruz. Kardeş şunu al, şunu al. 250 tane sülfür var. Onları da eritelim bir yerde. Burada odun olacaktı. Neredeydi onlar? Bakalım şuradaydı galiba. Aç kardeş. Aynen ver bunu. Hatta daha fazla odun varsa ki vardır. Bu fırınları tekrardan bir yenileyelim. Sen de git şuraya. Tamam. Orada da biraz barut var. Yürü yürü yürü. Gir şu eve. Sülfürü koy kardeş. Erit. Burada ne var? Tamam, orası da bitmiş. Çok az kömür kaldı. Onu da şuraya koyacağım. Aslında alev makinesini de oğlum bayağı kullanmışız ha. Baksana yarısından aşağı inmiş. Evi bir metale basalım ya. Şu evdeki metalleri harcayalım. Çok fazla metal var. Bak sadece alet dolabı dışındakileri toplayacağım şu an üstüme. Bunlar da yan yana dursun da gözümüzden kaçmasın. Burada var. Burada metal var. Şurada var. Bunları bir koyalım da eriye dursun. Aynen. Burada metal var mı? Yok. Çekici alalım. Sonra bakalım. Burada. Olmaz mı kardeş? Bakalım şurada bile olabilir ha. Bak aç bunu.
Ha bak burada yokmuş, iyi bari. Kaç kaldı? 3, 5, 8, 8.5K. 8.5K'ya evi full metalleriz herhalde. Tamam. Bas abicim bas. Şunları harcayalım bari de. Hem yer açılsın. Hem evin güvenliği artsın. O şunların altlarını basamayacağım galiba ama dışarıdan basarız onları. Önemli değil çok. Tam da zamanında. Yani 800 orada yaptı lan. Çok da yapmadı. Allah Allah, ben biraz gözümde büyütmüşüm herhalde o malzemeyi. Gerçi propan tankı falan vardı ya. Doğru, onlar metal çok veriyordu. Neyse 800 orada da en azından seçili öğrenmemiz için yeter diye düşünüyorum. Bakalım. Yetmezse evde de biraz vardı. Umarım onlarla beraber tamamlamış oluruz. Direkt şu ilerideki 4 kare 2 tane base vardı ya, onlara gideceğim. Hatta şimdi seçillerle raid atacağım diye bir tane arkadaşımı çağırdım. Raidleri de onunla beraber atalım ki seçil sesine gelen olursa falan beraber savunuruz. Şuradan eve gideyim. Arkadaşıma bir yatak basayım. O da gelsin. Sonra bir yandan da bombaları basar, raidimizi atarız. Yok tezgahı değil, özür dilerim. Tezgah bir açmamız lazım burada. Şimdi seçili kaç istiyor? 765, tamam yetiyor. Şu en baştan öğrenmeye başladım. Tamam. Bakalım başka öğrenebileceğim. 113 burada kaldı. 113'te kalsın. Lazım olursa herhangi bir şey öğreniriz. Şimdi buraya koyalım. Tamamdır. 60, 70, 76 tane. Gayet iyi. Kalan malzemeyi de şuraya koyalım.
Bana da at istersen ben de geliştim.
Geliyorum tepeye doğru.
Geldim ben.
Aha, attım. Taş, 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 taş.
Bir de hazmat.
Kumaşın yerine yarısı hazmat. Al biraz da metal atayım. Böyle önemli yerlerde metal basarsın. Oğlum base ne kadar güzel oldu lan. Base dedim böyle olur abicim. Sömürdü yalnız taşı. Çok az kaldı benden. Dur şuralara metale basayım.
Buralara bir de ben
Tamam. Üstümü boşaltıyorum. Sonra evden biraz daha getireceğim malzeme. Şimdi eve ben tekrar gidiyorum. Bir dükkan önü basayım. Sonra biraz daha malzemeyi alayım geleyim. Sol üst tarafa koyuyorum. Böyle alet dolabına sığmayan ev eşyalarını sol üst tarafa koyarsın.
kazmayı aldım.
Sabah olsun da sabah gideriz ya. Sabah kadar şu garajları marajları atayım. Hatta önce raidlerimizi atalım, pardon. Bir şu garajları atayım. Diğer evdeki konserve bombalarını alıp buraya gelelim. Burada hemen çevirelim şeylere, seçillere. Ondan sonra gidelim. İki tane bildiğim 4 kare base var. Onlara gidelim. Raid atmaya. Şimdi bir garajın birini buraya.
Bir tanesini buraya atalım. Bir tanesi en önemli olanı da buraya atalım. Vallahi mis gibi ev oldu ha. Bir 10 daha bastım galiba lan. Tam 20 tane mi oldu? Yok, 19 olmuş. Bir de şurada var 20. Tamam. Alet dolabı 14 dakikası var lan. Neden? Ha, metal bitmiş. Şuradan biraz metal koyalım da erimesin. Büyük fırına atmak lazım ya. Seçilin 9, 10, 10, 11, 12. Tamam, 12 tane kalsın. 7 seçili geri koyun. Tamam. Aslında alev makinesini de alaydık iyiydi ya. TC falan öyle kırardık ya, neyse. Heh, biri şu tepedeki aynen. O tek metal kalmıştı. Kapısı tahtaymış, onu kırdım. Arkası metalle. Bakalım onu bir kıralım önce.
Bir de alttakini mi raidleyeceğiz?
Bu ikisini. Hadi bismillah.
Sen mi atıyorsun ben mi?
At at at.
Böyle bir tane.
Kaç mermin var?
38.
Tamam. Atla sen de. Atla kardeş. Haydi. Bakıyorum ben. Oo, bir kapı daha. Hadi atalım bakalım gel. Bunu böyle tahmin etmemiştim. Umarım daha fazla yoktur.
Ben de son bir.
Sen de patla. Aa, patlamış zaten. Oo, bir daha. Atıyorum bir tane daha. Al bunu. Ulan ya. Neyse, daha 7 tane de orada var. Üstünde bir tane daha var. Aşağıda bir şekilde kırarız artık. Ben seni bir...
Ben şu aşağıdaki oyunu biraz hiç bilmiyor bence. Şey kapı tarafını yamuk atmış.
Ha. Atla kardeş sen de. Haydi oğlum. Bakıyorum. Tezgah bir, fırınlar, alet dolabı. Açık mı? Açık be. Git bir tane kapat sen de. Uuu, güzel. Odun da lazımdı. Taş da bayağı var.
Bir tane kilit basıyor.
Fotoğraf koymuş lan, ne alaka? Yani biraz da şurada ham petrol falan var. Fırında biraz metal. Çok az metal var. Yani daha iyi olabilirdi ama fena değil. Yetkiyi temizliyorum. Bir daha al yetki.
Bayağı taş var, o bile güzel.
Evet. Alet dolabını çekiyorum ben full. Bunu da alayım. Burada 7 halat var, onu alalım. Komponent var biraz. Buradaki taşları da almaya çalışıyorum. Ham petrolü alamadım. Şunu alıver. Bir de fırında çok az metaller var. Onları da alacaksan al.
Sandıkları alayım, boşuna basmıyorum.
Aynen, güzelmiş bir de skinleri de. Ben fırınlara birer odun koyuyorum. Sen de gördüğün metalleri koyarsın. Erimemiş metal var mı ki başka alet dolabında falan? Yokmuş. Kömürleri ver. Uuu, alet dolabı güzel be. Metal falan gördü bir şenlendi. Komponentleri koyalım.
Hatta 900 sülfür var. Şunları da yukarıda karıştırma masasına koyayım da. Nereye dursun.
Yakıt ne kadar alayım?
Yakıt tabii 250 al. Oo, her yer sülfür dolu. Hadi bismillah. İnşallah başka kapı çıkmaz. İki kapı kıralım. İyi patladı ha. Hadi bakalım siz de patlayın. Haydi oğlum patla. Sen de patla. Haydi patla artık. Adam var şeyde. 190. Bizim evin o tarafa doğru gidiyor.
Yapayım mı?
Yok be boşver. Ses yapmayalım. Aa bu ne? Tahta mı bu?
Sensiz şunu.
Aa tahta değilmiş ya aman.
Değil. Ben de bittim orada.
İnşallah başka kapı yoktur. Son bombalarımı attım. O adam şuradaki mi lan? Şu denizin orada mı? Hı.
Yerime zıpladım. Allah.
Ben de diyorum niye adam öyle sıkıyor? <laughs> Meğersem ayı varmış.
Arkada dayı var, dikkat.
Buralar hayvanat bahçesi. Bir sol yukarıda da var bir tane. Bu ne oğlum? Son bomba. Hadi patla oğlum sen de. Aha açık TC gördüm. Ah kilit var ya. Bakayım.
Yakıyorum.
Aa doğru, iyi ki aldık lan onu. Yak. Fırınlar boş. Kömür var çok az. Tamam tamam yeter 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 lan, kırıldı yeter. Oha. 280 orada. 400 kumaş. Nerede sur? Aha da burada. 75, 125, 125. Aa 325 istiyor. Bende yetmiyor ya. Suru öğrendik de sur kapısına kaç lazım? 125 istiyor. Bende 88 var. Burada galiba 39 var. Oo. Ulan tam zor zamanın hurdası ha. Ucu ucuna yetti. Güzel surları da öğrendik. Ahşap da olsa atarız şimdi. Dostlarım ben madenleri kazarken siz de videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Öğrendim ikisini de.
Buraya deliciyle geleceğim.
Sağ salim geldik evimize. Aç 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 aç. Şu araştırma masasının altına da bir ara sandık at bir tane. Buraya sülfürleri koyuyorum ben.
Ben taşları bırakmaya başlayayım mı?
Bırak. <laughs>
Ses yapmayalım, ses yap.
Ya bir şey olmaz, ne olacak be ya. Bak ben madenlerimi buraya koydum taşlar dışında.
Atıyorum. At. 1, 2, 3, 4, 5 kapağını attım.
Alamıyorum o kadar. Taş şuraya atayım şöyle.
İçeride bir yatak da var. Bu yatak kimin onu da bilmiyorum.
Bunu da kırayım.
Biraz daha daraltsam mı? Çok geniş aldık ya. Neyse ki yetecek.
İyi şu an ideal.
Aa, adam geliyor.
Adam.
Görmüyorum. Body. Body. Öldü.
Bulamadım
Lan no diyor bir de. Geliyorum vuruyorsun.
No, man. Please.
Please diyor bir de ya. Yürü. Bizim boya bak. Hem sık hem de no please. Oldu. Dur bakayım. Burada remove yok bu arada. Hemen doğru yapmamız lazım. Önce ben bir sur kapısını basayım da. Ki galiba doğru olmadı bu ya. Nasıl olacak? Biraz daha geniş alacağız şöyle. Yani biraz saçma oldu buralar ya. Kapatamadım ben. Böyle yapsam. Gene kapanmıyor ya. Ulan kapansın diye neler yaptım. O zaman buraya da şey koyacağız ya. O neydi? Metal bilmem ne mazgal vardı galiba. Mazgal yazsam çıkar mı? Neydi lan o? İt yazsam. Tel yazsam. Neydi oğlum bunun ismi? Ha şurada. Metal bıçak ağzı erimiş metal. Yani sur biraz garip oldu ama. Sen TC'lere mi atıyorsun? Ben yetki almıyorum ama inşallah bir şey olmaz. Tamam buradan geçilemez. Buranın da buraya atalım bir tane. Neyse. Aa sağda bir adam var.
Hazmat mı?
Hayır.
Üstüne.
Oo full lan üstü. 300 ham petrol. İki diğer adam. Neyse yavaştan eve gidelim. En azından boş dönmedik, o da bir şeydir. Şöyle iyi. Buraya ben metalleri koyuyorum. Aç abicim.
Okey.
Oğlum 500 500 1500 tane. 3 ile çarp. Bir tanesi 3 tane vermiyor mu bunun?
Galiba. Evet 3 taneydi.
3000 4500 tane yakıt var orada. Oha. Son fırında şuraya atalım hadi. Tamam buraya da sülfürleri fulle. TC'lerde vallahi güzel duruyor ha. Ha. İki kişi var orada. İki kişi iki hazmatta ayıya sıktılar.
Görmüyorum.
Sıkalım mı?
Bir bekle.
Gidiyorlar ya. Bence beklemeyelim. Gel gel.
Body attım.
Ben görüşümden çıktılar ve aşağı düştüm ya.
Body. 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 3 body.
Geliyor.
Oğlum 3 body vurdum lan.
Ben birine de body attım.
Sen keşke tepeden sıkmaya devam etseydin.
Göremiyordum ki.
Ha, Thompson'ları var ya. Ulan 3 body bir tane E8 ölecekti ya. Odunları attım şuraya. O ev gibi bir yer var ya, oradalar.
Telefon
Ben sağla gidiyorum. Başla sen bakayım oradan.
daha açık.
Adamlar nerede? Koştular şöyle ama sana doğru gelmiş olabilirler tepeye. Allah Allah ya, biz niye adamları bulamıyoruz hiç? Hemen kaçtılar ya. Bunlar hala olmaya devam ediyor. Bir yandan ben evde barut basayım. Bir yandan da bunlar erimeye devam etsin. Hatta şunların odunlarını bir yenileyebilirim ya. Bakayım. 150 falan kalmış. Bu da bitmiş. Burada olacaktı birazcık, onları alayım da. Birer kez daha fullleyeyim. Bir yandan barut basılmaya da devam etsin tabi. Ver şunu. Aynen şunları da koyalım. 1K, 1K, 2K da şuradan bana kömür ver abicim. Şöyle yer değiştir. Başlat. Tamam. Oğlum keşke merdiven alsaydık. Bak lazım olursa ne yapacağız?
Aa şeye girelim. Gel gel.
Nereye?
İlk öldüğümüz yere.
Ha, oğlum oraya 11 sıçra gireriz. O zaman birazını bırakayım.
Tamam ben bastım keseyle şey.
Ha, tamam keseye gömeriz o zaman.
Nereye atalım?
Dur bakalım daha biraz tepeye çıkalım. Yukarıdaki ev benim. Onun biraz daha ilerisine atarız. Daha o base'e uzak. Hatta buraya at, buraya at. Doğru. Gömeriz onu. Eve yakın da. At keseyi de.
Q ile kese yazdım.
Tamam. At bunu. Tamam göm.
11 tane al.
11 tane aldım. Bir de alev makinesi de aldım. Belki lazım olur diye. Bakalım o base'den ne çıkacak.
Sur falan var mı sende?
Sur yok.
Taş duvar var mı?
Hiçbir şey yok.
Taş şey yaparken unutuyorum hep. Basılmış 4 tane.
Şimdi bombanın yarısını atıyorum, al. 5 tane. Seri seri atacağız hemen. Sonra sen etrafa bakacağım. Ben sönenleri tekrardan çalıştıracağım.
Thompson basabiliyorsak bassaydık ya.
Bir tane basabiliyorduk aslında. Deneyelim bakalım. Olmazsa orada daha kaç seçil kaldı? 10, 11, 12 kaldı. Onu alıp diğer tarafa doğru gideriz. 23 vardı. 11 bizde, 12 kalmış. 3 kapılı kırabiliyoruz. Vardır orada 4 kare falan. Şimdi o base acaba hala online mı? Aha da burada. Kapıdan mı girsek acaba yoksa duvardan tekleme?
Bence şurada direkt şurası
Sol taraf mı?
sağ taraf. Bak şöyle dolandırsın. Bak ya burası ya burası ya da şurası.
Burası yani.
Bura.
Sen seç. Bence burası ya.
Tamam atalım.
5 tane. 1 2 3 4. Online adam. Kapıya bakıyorum.
Ben de bakıyorum.
Aa, etraftan çıkıyorlar.
Evet. Buna geç. Hadi yedim.
Çıktı adam. 2 body. 3 body. Yan basıyorum.
Sıkamadım. Ben de cam basıyorum.
Aa, EQ set adam, dikkat et. Oyun sesleri gitmiş bende ya. Adam gelecek, diğer adam bu arada. Rushlayacak. Açıyor kapıyı.
Sen git patlat, ben kapıya aim koydum.
Son seçil bu arada. Açıyor burayı, açıyor, kapıyı açıyor. Ölme. Gene söndü ya, şaka gibi. Kapı kırıldı. Kapıyı açabilir. Bakıyorum ben duvara. Kapıyı açıyor. O iki kapı var lan. Fırınlar yanıyor. Metaller full.
Dikkatli ol.
Ölme. Diğer tarafmış ya. Yatağım var, çok yakında geliyorum. Adamın elleri var. Ve içerisi full kapı dolu.
Öldü.
Geliyorum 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 geliyorum. Dayan. Ölme. Uzaktan geliyor biri, rushlıyor. Geldim sayılır. Evin arkasındayım. Geldim.
Candayım.
Silah var mı?
Dereotu silah.
Tepe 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 tepe.
Öleceğim.
Geldiğimiz yer, geldiğimiz yer.
Düştüm. Üstümde eller var.
Aa, ben de düştüm. Canım yarıdı zaten.
Ya.
Ah ya. Evin sahibi mi bakayım? Yok, aynı adam değil, farklı biri. Anti diyelim. Bir denedik de çok kalabalık olacağını söyledim ya. Karakolun orası da. Etraftan iki kişi sıktı bir. Bak AK'li de geldi. Ev açıldı ama yapacak bir şey yok. Dostlarım video bitti. Yeni videoda görüşmek üzere. Bir iki video sonra Trap Base videosu gelmiş olur. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.